Başkanım, bir binanın kaldırabileceği elektrik voltajı ile kullanılan malzemenin hangi standartlarda olması lazım?
Şimdi kesinlikle bunun ilk aşaması projeyle başlar. Yani bina uygulamalarında projedeki bütün hesaplamalar, gerilim düşümleri, işte akım hesapları, hatta lambanın aydınlatma gücünün ne olacağının bile hesabı yapılır. Bu doğrultuda da işlerimiz yapılır. Onun için zaten kesinlikle kaçak mal, yani ISO 9000, TS, C belgeleri olmayan malların binada elektrik tesisatında kullanılması söz konusu değil. Burada en önemli şey bence malzeme kaliteli ne kadar olursa olsun ustalık da çok önemli. Ustalarımızın da son dönemde uygulamış oldukları sistem gerçekten kaliteye dayalı sistem. Ama tabii bunun yanı sıra hiçbir şekilde kaydı olmayan ve bu işten sadece ekstra gelir olarak düşünüp de çalışanlarımız var. Vatandaş belki 100 liraya, 200 liraya, 300 liraya yani karsınarak böyle kayıt dışı insanlarla çalışmaları kendilerinin zararına olmaktadır. Ülke ekonomisinde zararına olmaktadır. Yani yapılacak iş bir sefer yapılacak ve 100 yıl gibi bir ömür boyu dayansın isterim. Çünkü bunun en bariz örneğini şuna bağlamak istiyorum. 12. yüzyılda ilimizde bir sürü Selçuklu eseri var ve hala hayatta, ama ne yazık ki Cumhuriyet tarihinden sonra yapılan eserlerimizin birçoğu da yıkılmış, yenisini yapılmış durumda. Şimdi burada kalitesizliğin, liyakatsizliğin ve bu kadar müsrifliğin olduğu bir dönemde insanlar artık bazı şeylere gözünü açmalıdır diyorum. Ve vatandaşların yaptırdıkları işin de kaliteli olması konusunda kendilerinin hassas davranmalarını arz ediyoruz, rica ediyoruz.